Evet efendim, ekran başındaki kıymetli izleyicilerimiz merhabalar. Ünsal'la Maksat Muhabbet programına hoş geldiniz efendim. Ee, bir başka özel çekimimiz olduğu için iki buçukta olan, yani on dört otuzda olan yayınımız biraz gecikti. Ama yine de süremiz kısa da olsa sizlerle beraberiz. Ekranlarınızın başına hoş geldiniz. Güzel bir öğlenden sonrası olması dileğiyle evinizden bolluk, bereket, sağlık, mutluluk ve huzur eksik olmasın diyoruz efendim. Çok kıymetli konuklarım var. Zaten ekranda bilinirliği çok yüksek olan kıymetli sevgili konuklarım Profesör Doktor Ekrem Çulfa, aile danışmanı ayrıca ve e, çok kıymetli eşi Ayşim Çulfa, yazar ve yaşam koçu. Hoş geldiniz efendim.
Merhabalar.
Nasılsınız?
On numara beş yıldız. Tam gaz hayata devam ediyoruz.
Harikasınız. Hocam bir buçuk saatlik yayını on dakikaya sığdırabileceğiz mi merak ediyorum.
Kesinlikle paket.
<laughs> Ama onu da başarabilirim.
<laughs>
Yani o böyle son otuz saniye verildiği anda biraz önce esniyordum ama onu da başarabilirim.
Kesinlikle.
Her şey beklenir bizden hocam.
Tabii terapötik ve hipnotik telkinlerle kesin başaracağız.
Peki hiç böyle e, susarak sadece enerjimle konuyu izah edebilir miyim hocam?
Kesinlikle. Beden dili çok önemli.
Beden dili.
Tabii ne dediğin önemli ama nasıl davrandığın, nasıl temsil ettiğin, nasıl şovunu icra ettiğin çok daha önemli.
Çok önemli.
Tabii.
Onun için de şiddet konusuyla başlamak istiyorum. En son günlerde e, haberlerde çok sık gördüğümüz, özellikle öğrenciler arasında bakıyorum kızlar saç saça baş başa. E, sınıfların içerisinde bir şiddet artışı, birbirlerine karşı saygısız kelimeler. Ya şiddetin aslında içeriği ne? Şiddeti ne olarak tanımlarız hocam? Neden şiddet denmiş? Çok da kötü bir kelime.
Şiddet aslında e, üstünlük sağlama, e, yok edilmekten korkmaya karşı bir savunma, e, bir aşağılık kompleksinin e, örtülmesi halidir, örtük halidir. Halbuki güçsüz insan şiddete başvurur. Aslında yetersiz insan şiddete başvurur. Yani şiddet görmüş kişi şiddete başvurur. Bu da çok önemli.
Şiddet görmüş kişi.
Görmüş çocuk tabii, görmüş çocuk E, en az on kişiyi pataklamadan en az bir şiddetinde şiddet gördüyse bunu on şiddete kadar etrafına ondan daha güçsüz, ezik ya da çaresiz kişiye telafi ederek kendini boşaltmaya, rahatlamaya, üstünlük sağlamaya çalışır. Halbuki bizler şu günden itibaren görüyoruz artık organize halde insanlar birbirlerini yok etmeye, birkaç psikopat lider çıkıp dünya savaşları, nükleer savaşlar başlatmaya çalışıyor. E, trafikte de bakıyoruz beş on kişi bir araya gelip bir tane çaresiz, güçsüz ya da selektör yapan ya da korna çalan kişiyi yok etmeye çalışıyoruz. Sanki savaşa gidiyoruz gibi hayata yürüyoruz, hayata gidiyoruz.
Evet.
Ne gerek var buna? Niye bu kadar şeyi e, içimizde tutup tutup bir e, terapiyle, bir e, telkinle, insan bir hamama girip terler, bir denize gider, bir tarla toprakta yürür, enerjisini, negatif e, yüklerini bir bırakır, sokağa çıkarmaya gerek yok. O, bunun bedeli çok ağır oluyor. Geçen de bir kişi e, trafikteki bir kişinin kafasına keserle vurduğu için on beş on altı yıl hapis yatıyor ve çocuğumun büyüdüğünü göremedim diyor. Keşke diyor öfke kontrol seansları alsaydım, bu içimdeki öfkeyi boşaltsaydım da bunları yapmasaydım diyor. Yani onun bedeli ağır.
Bence beyzbol sopaları, bu keserler, gerçekten savaşa mı gidiyoruz, normal trafiğe mi çıkıyoruz? Onu da bir düşünmek lazım.
Arabalar, arabalarda dolu bunların hepsi. on tane arabanın beşinde beyzbol sopası kesin var.
Yok, gerçekten toplu taşımayı kullanmak <laughs> gerekiyor. Yani ve insanlar birbirine karşı çok öfkeli, sabırsız. Biz böyle bir toplum değildik Ayşin Hocam.
Değildik, değildik.
Yani birbirimize kıymet verirdik, severdik. Ben mesela hala e, annem her zaman, abim benden yedi yaş büyüktür. Abime de bana da aman trafikte kimseye bulaşmayın. Size bir şey söyledikleri zaman tamam ver yolu, kaybetmezsin, beş dakika geç git. Şeye artık kadınlara da başladı. Hanımefendilere de şiddet uygulanıyor. Bakıyorum beraber de şiddet uyguluyorlar birbirlerine. Yani şu İstanbul'da yaşamak, gerçekten bu büyük şehirlerde yaşamak hayatın en zor şeyi. Yaşayabiliyorsak ne mutlu gerçekten.
Çünkü o empoze ediliyor halka. E, metropol şehirlerde yaşam için, hayatta kalabilmen için güçlü olman lazım. Öz <laughs> değer benlikleri verilmiyor ki. İnsanı insan olarak değil,